Ha yalnız şimdi aşağı inerken Servet abiyle falan karşılaşırız. Durumu çaktırmayın, tamam?
Ceyhun, kaç yıl yedireceksin lan bize? Ha?
Yaren bunları şimdi konuşmayalım.
Ya tamam Ceyhun anladık, artistlik yapma.
Evet Ceyhun anladık. Tamam hadi.
Hadi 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 yürüyün de şu işkence bitsin artık hadi.
Buyurun.
Keşke dün yakaladığında böyle kafamızı yere yatırıp ayağına basaydın da öyle tutuklayaydın. Bu eziyet oldu be.
Ya İnsan sabah mükellef kahvaltı edip 20 sene yatmaya gider mi be arkadaş?
Oo, Nevizadeler. Damat sizde mi kaldı dün gece? Ceyhun, 10 numara bir aileye damat oldum vallahi. Ben nişanlıyken kayınpeder değil orada yatmak, he, sokağından bile geçirmezdi beni. Ne o? Herkesin suratı beş karış, suratından düşen bin parça Carlito. Neşenize ne oldu yavrum sizin ya? Aa.
İyiyiz Servet abi, iyiyiz. Dikkat et kendine.
Niye öyle dedin şimdi ya? Aa. Seyahate mi gidiyorsunuz yoksa?
Onun gibi bir şey vallahi be Servet abi. Hayır yani sonuç olarak gidip de dönmemek var, dönüp de bulmamak var, var yani.
Başımızın tacısın Servet abi.
Hadi arkadaşlar gidelim, hadi.
Allah Allah. Ne biçim konuştu hepsi ya. Ne oldu bu çocuklara? Vallahi çok canım sıkıldı. Bir nane var bu işte, dur bakalım.
Oğlum lan. Hani sen bizi tutuklamaya götürüyordun ya. O gün Servet abi çıktı camdan, hatırlıyorsunuz mu? Öyle içli içli bize bakıyordu. O an içimden ne geldi biliyor musunuz? Böyle Servet abi, Servet abi, kurtar bizi Servet abi diye bağırmak geldi. Çünkü ne bileyim sanki bizi bir tek o kurtarabilirmiş gibi geldi.
Ya karakolun önündeki halimizi hatırlıyor musunuz peki? Ya sen bizi böyle minibüsün içinde bıraktın ya. Biz böyle kurbanlık koyun gibi orada.
Canım benim.
Ferdi, anahtarı alabilir miyim? Ferdi.
Ceyhun ne bekliyoruz?
Abi ben sizi direkt organizeye sevk edeceğim. İçeride işlemleriniz var. Boşuna uğraşmayın.
İşiniz var mı?
Yok amirim.
Ben içeri gideceğim, gelene kadar şu minibüse göz kulak olun, tamam mı?
Emredersin abi.
Gözünüzü ayırmayın bak, dikkatli olun.
Emredersin abi.
Bak bak başımıza polis dikti, hiç güveni yok bize.
Günaydın komiserim.
Müdür odasında mı?
Odasında.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
İyi, dosyayı müdüre sunacağım. Yardım eder misin?
Ederim tabii ki. De Nevizadeler nerede? Getirmedin mi Ceyhun onları? Ya kaçarlarsa?
Kaçmazlar.
Tamam o zaman sen hazırsan ben sorgu odasına geçiyorum.
Tamam. Ha müdürüm, ben de size geliyordum. Bir dosya sunmam lazım.
Artık çok geç Ceyhun Bıyıkoğlu. Teşkilatta ilişkin bugünden itibaren kesilmiştir. Rozetini çıkışta arkadaşlara bırakırsın.
Anlamadım. Bir dakika. Emniyet teşkilatına ait olan <laughs> ödeneklerin zimmet...
Konuşacak bir şey yok.
Bir dakika, Firuz'u mu koruyorsun? Ha? Kelle mi istediler senden, onu mu veriyorsun?
İtirazını hukuk yoluyla yaparsın.
Hırsız için polis mi satıyorsun lan? Ha?
Bu binada bir daha görmeyeceğim seni.
Yalak diyorsun.
Vallahi buraya kadarmış ya. Ben vallahi 50 yaşında falan olurum. Olurum yani çıktığımızda. Menopoz bilmem ne, pardon abi. Oğlum, hayır sana doyamadım ya. Ben ona çok üzülüyorum ya.
Sanki ben sana doydum kız. Ya şu işten bizi en kısa zamanda kurtaracak bir dua bilen yok mu ya?
Ya ben okuyorum içimden ne varsa ya.
Ya sen ne biliyorsun da okuyorsun ya?
Babam duyarsa yıkılır. Abiler geliyor.
Geç. Al anahtarları, gidiyoruz.
Nereye?
Adalete.
Bizi buraya niye getirdin Ceyhun? Amacın ne?
Firuz peşini bırakmam için beni görevden aldırdı. Yani anlayacağınız artık polis değilim. Bildiğim kadarıyla sizin de Firuz'la bir hesabınız var değil mi? Nedir o hesap abi?
Benim hesabım çok eski, çok.
Ben sana şöyle özetleyeyim. Bu herif bize şantaj yapıyor pis işlerinde kullanmak için. Biz de onu içeriye sıktırmak istiyoruz.
Eğer bize bir hafta verseydin, yırtık donan gibi çıkmasaydın eğer biz onu aldıydık, paket ettiydik.
Nevizadeler, tutuklu değilsiniz. Dosyanız elimde. Deliller, her şey bu dosyada. Yani bu dosya olmadan kimse size bir şey yapamaz.
Ay yaşa be damat be. Pardon.
Ama sizden tek bir ricam var. Bana yardımcı olacaksınız. Benim meslek onurum biraz ayaklar altında da. Yani polise tekrar dönmem için Firuz'u yakalamam gerekiyor. Beraber çalışacağız kısaca. Çeteye katılıyorum.
Hadi sağ ol. Çetin.
Başka bir isteğin var mı?
Yok. Vallahi tutuklanmamanız için tek şartım bu. Firuz'u beraber bitireceğiz. Kandemir abi, kabul mü?
Madem öyle, çeteye katılabilmen için çete yeminini etmen lazım.
Ova.
Yemin derken?
Şöyle önce bir doğrul, şöyle doğrul bakayım. Doğrul bakayım.
Hah, kaldır kollarını. Şimdi ellerini salla.
Salla, salla bunları salla.
Son 2, 3, 4.
Daha çok eğleneceğiz.
Bu mu?
Hiç yapamadı ki.
Mal.
Elinden gelmedi.
Çok çok farklı bir sektörden geliyor.
Evet, anlayışlı.
Adaptasyon süreci çok
Olacak, olacak, tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?